Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz. İlk olarak yeni oyun Squad Buster oyununda yeni ön kayıtla tam 30 milyona ulaştı. Ve gördüğünüz gibi burada Squad Buster Shelly var. Piyano 8 bitte gelmiş. Ama bu kostüm için bir şey, eğer abone olup like attıysanız alıyorum. Haydi bismillah, aldık arkadaşlar. Evet, aldık. Gizemli kostümümüz. Şimdi seç diyelim. Bunları verdi bize. Şuradan çıkıp abu şu kostümün güzelliğine bak ya. Deneme alanında deneyeceğim bunu. Bakalım atışı falan nasıl. Ben de düşünüyorum. Bir de artık Supercell şöyle bir şey koymuş. Her zaman şeyiniz full olacak. Bir de benim mutasyonum olduğu için iki kez ateşli. Atışları böyle. Süperi böyle yıldız atıyor. Hiper şarjla bir deneyelim şurada. Gerçekten iyi ama kostüm. Aa, ben şeyi takmadığım için yok. Rozet yok ama gerçekten güzel bir kostüm. Paraları verilir bu kostüme. Ben vallahi beğendim. Hem gizemli olduğundan çoğu kişinin de işine yarayacak. Gizemli olması bence iyi oldu ya. Öldürme efekti falan yok. Birazdan neler eklemişler bakarız odada. Şimdi çıkalım buradan. Tamam. Tamam. Şuradan. Evet. Kostüme dahil olanlar: özel savaşçı modeli, özel efektler, özel animasyonlar, özel kaplama, rozet, oyuncu simgesi ve sprey. Bunları eklemişler. Ben şundan hemen şeyi ekleyeyim. Şunun yerine. Bu da böyle kalsın. Spreyimiz var mı? Heh, bu vardı. Tamam. Bu kalsın burada.
Ama gerçekten şimdi bir maç atalım diyorum. Godzilla değil. Tamam, Godzilla olsun ya. <clears throat> Açılıyor maçımız. İlk Squad Buster Shelly ile ilk maçımız. İş robot olmayalım da benim isteğim. Hadi ol. Yine olmadılar, bize kaldı. Şunları bir indirsek biter. Abi 300 can mı kalır? Abi gerçekten bunlar çok hızlı şey yapıyor. Hadi en azından şu anlık biz öndeyiz. Gel lan. Aa. Lan onu geri atması gerekmiyor. Hadi patladı, patlayacak. Ay. Allah'ım, internet olmaz olmaz olmaz. Rafs gel lan. Dur. <laughs> Öldün işte. Oğlum bizim 32 kaldı ya. Bu maç yenilecek gibiyiz. Hı. Heh, tamam. Geberirsin işte böyle. Sen gittin. Şöyle şunu bir vursam diyorum da. Ah, adam bot oldu. Allah'ım internet internet. Yapma yapma. Yapma. Uş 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 vur vur. Lan niye vurmuyor? Sadece biraz yavaş dolduruyor ya şey. Doldurmaz biraz yavaş. Bak yenildik ya. Ama yine yıldız oyuncuyuz. <laughs> Yedi eksi. Bir de başka bir şey de bu haritaya da bakalım nasıl. He, bu bizim eski haritalardan. Bence de güzel. Tek mi çift mi? Tek. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Size de hep böyle bot geliyor mu? Ben botlar geldiği için bir ara Brawl Stars'ı bıraktım. Gerçekten. Bir iki haftalığına bıraktım.
Abi herkes Squad Buster Shelly. Ama şu Stu'lar tehlikeli. Otoklip kullanıyor bazı Stu'lar. Stu. O zaman aşırı sinir bozucu. Hiper şarjla ulti bile sıksan ölmüyorlar. Tek o sinir eder. O şimdi bir süperim de olursa o görecek de. Aa bak gene yaptılar. Abi abi kaçtı ya. Ama otoklip kullanmasınlar, tek onu istiyorum. Aha. Otoklip kullanınca aşırı sinir bozucu. Tamam şunu. Bak şurada Rico'ya dikkat. Rico çünkü bizi çok kolay halleder. Duvar bir harita burası. Allah altı yük. Kaç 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 kaç. Bak şimdi şuradan süper sıkabilir. Şuraya gireceğim. Tamam, burada bekleyelim. Biraz hareket ediyor ki sonra hata vermesin. Hah, öldürdüm işte. 5'e 5. Canım az. Aha. Hiper şarj bile kullanmadan kazanma animasyonu da böyle. Bence güzel de bir animasyon koymuşlar. Evet, şimdi geldik yumurtaya. Aa, mutasyon. Benim de karakterlerim 1 2. Ah, Raf sonunda çıktı ya. Raf'ın da mutasyonunu çok seviyorum. <laughs> Bazen gıcık olabiliyor ama. Göstereyim yani. Bir sürü videoda görmüşsünüzdür. Ruffs aşırı sinir bozucu. Ve benim birkaç tane falan karakterimin mutasyonu. Kaç tane var? Şu an burada yok. Belle'de var. Piper, Bo ve yani kaç tane oluyor? Bazen ki 1, 2, 3, 4 tane falan şeyimiz var. Boşumuz. Yeni şey geldiğinde yarın geliyor. O geldiğinde güzelce kasıp oradan da kazanırsak bence yapabiliriz. Arkadaşlar, Squad Buster Shelly'yi aldık. Bugünkü videom bu kadardı. Yorumlara beğendiniz mi kostümü diye, beğendiniz mi beğenmediniz mi diye yazın. Bekliyorum. Bir de yorumlarınızın hepsini okuyorum. O haberinizde olsun. Size de bu kostümü almak için birkaç süre verirler mi onu da bilmiyorum. Ama kesinlikle alın kostümü bence. Başka bir videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.